Herkese merhabalar. Bugün yine harika bir etkinlikle karşınızdayım. Bugün sizlerle eğlenceli bir matematik etkinliği yapacağız. Matematik etkinliğimiz için gerekli olan malzemeler bir adet köpük tabak, bir adet keçeli kalem, renkli karton ya da renkli A dört kağıdı, makas, küçük pomponlar ya da küçük boncuk ya da farklı materyaller. Öncelikle köpük tabağımızı bu şekilde oluşturuyoruz. Hazırlamış olduğumuz sayıları çocuğumuzun ya da öğrencimizin önüne karışık olarak diziyoruz. Karışık olarak koyduğumuz bu sayılardan çocuğumuzun ya da öğrencimizin iki tane sayı seçmesini istiyoruz. Örneğin iki ve üç. Ve oluşturduğumuz bu iki kutucuğun üst kısmına bu sayıları koymasını istiyoruz. Daha sonra sol tarafa bu kartta yazan sayı kadar nesne koymasını istiyoruz. İki tane. Buraya da üç tane. Ve şimdi bu nesneleri sayarak toplamını bulmasını istiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Ve beş tane alarak alt kısma yerleştirmesini istiyoruz. Şimdi bir de pomponla deneyelim. Tekrar çocuğumuzdan ya da öğrencimizden iki tane sayı seçmesini istiyoruz. dört ve bir. Sayılarını yerleştirmesini istiyoruz. Ve daha sonra öncelikle dört tane kutuya pompon yerleştirmesini istiyoruz. bir, iki, üç, dört. Ve şimdi buraya da bir tane. Şimdi pomponlarını saymasını ve sonrasında toplamda çıkan sayı kadar pomponu yerleştirmesini isteyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Sonucumuz beş. beş tane pomponu yerleştirmesini istiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. İşte oldu. Aynı çalışmayı çıkartma işlemi için de yapabilirsiniz. Hemen onu da yapalım. Ortada oluşturduğumuz şekli çıkartma işlemine döndürüyorum hemen.
Çıkartma işlemimiz için eksi işareti oluşturuyoruz. Ve yine öğrencimizden ya da çocuğumuzdan iki tane sayı seçmesini istiyoruz. Örneğin altı ve üç. Seçtiği sayılardan hangisinin büyük olduğunu soruyoruz. üç mü büyük, altı mı? Daha sonra büyük sayının doğru cevabını aldıktan sonra örneğin altı. altı sayısını eksi işaretinden önceki kutucuğun önüne, küçük olan sayıyı, üç olan sayıyı da eksi işaretinden sonraki kutucuğun üzerine koymasını istiyoruz. Doğru yerleştirmeyi yaptıktan sonra öncelikle sayı kadar nesneyi kutucuğa yerleştirmesini istiyoruz. altı sayımız, altı tane pompon yerleştiriyoruz. Şimdi sıra üçte. üç tane pompon yerleştiriyoruz. bir. Ve şimdi çocuğumuza altı tane pomponun vardı. üç tanesini ben senden aldım. Kaç tane pomponun kaldı sorusunu yöneltiyoruz. Ve ona yönelttiğimiz bu soruda bu pomponların içinde üç tanesini çıkarttığını hayal etmesini istiyoruz. Bu işlemi yaparken öncelikle somut olarak da çıkartmasını isteyebilirsiniz. bir, iki, üç, üç tanesini şöyle kenara, kutucuğunda kenara bir yere ayırmasını isteyebilirsiniz. Kaç tane pomponun kaldı? bir, iki, üç. Evet, üç. O zaman şimdi üç tane pompon alarak alt kısma yerleştirmesini istiyoruz. İşte oldu. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.